Herkese selam dostlar, ben Çağrı. Bugün size öyle oyunlardan bahsedeceğim ki bilgisayarınız zayıf olsa bile bu oyunlar sayesinde o efsane hikayeleri, o unutulmaz anları siz de yaşayabileceksiniz. Ekran kartınız mütevazi, RAM'iniz az, işlemciniz biraz yaşlı olabilir ama bu oyunlar o sistemleri zorlamadan size harika bir deneyim sunuyor. Bu videoda hikayesiyle sizi içine çekecek, oynarken keşke bitmese diyeceğiniz, kimi zaman aksiyon dolu, kimi zaman duygusal ama hepsi birbirinden efsane oyunlardan oluşan bir liste hazırladım. Eğer bilgisayarım kaldırmaz diye güzel oyunlardan uzak kaldıysanız bu video tam da size göre. O zaman gelin kasmadan keyifle oynayabileceğiniz en iyi düşük sistemli oyunlara birlikte bakalım. Ama başlamadan önce bu tür videoların devamı için bir abone desteğini gösterirsen harika olur. Hadi başlayalım. Listemize oyun tarihine damga vurmuş bir efsaneyle başlıyoruz. 2007 yılında çıkmasına rağmen hala birçok oyundan daha iyi hissettiren bir deneyim sunan Call of Duty 4, sadece bir savaş oyunu değil, tam anlamıyla bir sinema filmi gibi yaşanan bir hikaye. Oyunda hem Amerikan hem İngiliz özel kuvvetlerinin gözünden global bir çatışmanın ortasına düşüyoruz. Kimi zaman şehirlerin arasında pusu kuruyoruz, kimi zaman kar fırtınasında sessizce ilerliyoruz. Her bölüm kendi içerisinde bir film sahnesi gibi tasarlanmış. Modern Warfare atmosferi, aksiyonu ve senaryosuyla düşük sistemlerde bile büyük oyun hissini veren yapımlardan biri. Hala denemediysen bugün bile ilk günkü kadar etkileyici duruyor. Üstelik minimum sistem gereksinimleri gayet de yeterli bir seviyede. Yani güçlü bir bilgisayara gerek yok. Sadece biraz refleks ve sabır yeterli. İkinci oyunumuz oyun dünyasında efsane bir serinin doğuşuna tanıklık ettiğimiz yapım Assassin's Creed 1. 2007 yılında çıkan bu oyun bizi 12. yüzyılın Kudüs, Şam ve Akka sokaklarına götürüyor. Hem inanç hem de adalet arasında ince çizgide yürüdüğümüz bir hikayeye dalıyoruz. O dönem için inanılmaz sayılabilecek parkur sistemi, duvarlara tırmanışlar, hedefi sessizce ortadan kaldırma taktikleri ve tarihi atmosferiyle oyun adeta bir dönüm noktasıydı. Oyunun belki de en güçlü yönü sadece dövüş değil, her suikastın arkasında saklı bir anlam, bir felsefe olması. Düşük sistemli bilgisayarda bile bu kadar derin bir atmosferi yaşamak gerçekten büyük bir lüks. Ve evet, bugün bile o oyunu açtığınızda o meşhur "Nothing is true, everything is permitted" sözünü duyduğunuzda tüylerin diken diken olmaması imkansız. Yani efsane olmak için güçlü bir PC'ye değil, doğru oyuna ihtiyacınız var. Ve Assassin's Creed tam olarak o oyun. Minimum sistem gereksinimleri de şu an ekranda gösterdim. Bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Sıradaki oyunumuz oyun dünyasında kara film atmosferinin en iyi işlendiği yapımlardan biri.
I lied to myself that it was over. It wasn't over.
Max Payne 2.
It would get worse before the end.
Bu oyun sadece aksiyon değil, bir trajedi, bir aşk hikayesi ve aynı zamanda bir intikam öyküsü. Dedektif Max Payne'in karanlık dünyasına adım atıyoruz. Hayatı yıkılmış geçmişiyle kavrulan bir adamın hikayesi bu. Her mermide pişmanlık, her karanlık köşede bir anı var. Bu oyunu özel yapan şey sadece aksiyonun kalitesi değil, anlatım tarzı.
You can't run from your past.
Max'in kendi içiyle yaşadığı psikolojik çöküş o dönemin oyunlarında eşi benzeri olmayan bir derinliğe sahipti. Bugün bile açtığınızda müziğiyle, atmosferiyle, hikayesiyle sizi içine çekmeye başarıyor. Yani bu oyun sadece oynanmaz, hissedilir. Düşük sistemli bir bilgisayarda bile sistematik bir deneyim yaşamak mümkün. Max Payne 2 bunun tam olarak kanıtı. Şu anda tam olarak minimum sistem gereksinimleri ekranda gösterdim. Dilerseniz bu oyunu da oynayıp tadabilirsiniz.
Ve geldik bir efsaneye. GTA San Andreas. Oyun dünyasında adını altın harflerle yazdırmış, her neslin unutamadığı bir yapım. Hikayesi sadece bir suç öyküsü değil, bir dönemin kültürel panoraması, bir dostluk, ihanet ve hayatta kalma hikayesi aynı anda. Bu oyunu özel kılan şey sadece görevleri değil, özgürlük hissi. İster sokaklarda araç kullan, ister havai fişek gibi görevleri tamamla, istersen bir kafe köşesinde sohbet et. Los Santos sokaklarında yaptığınız her şey sizi oyunun içine daha çok çekiyor. Ve en güzel tarafı, tüm bu deneyim düşük sistemli bilgisayarda bile akıcı bir şekilde yaşanabiliyor. Yani eski bir bilgisayarınız varsa hala Los Santos sokaklarında dolaşabilirsiniz. GTA San Andreas özgürlük hissini ve efsanevi hikayesini düşük sistemlerinde bile yaşamanıza olanak tanıyor. GTA biraz biliyorum bilindik bir oyun olduğu için bu oyunu bitirmiş olabilirsiniz, çok oynamış olabilirsiniz, sıkılmış olabilirsiniz. Sizlere şöyle bir fikirle de geliyorum. Bu oyunun MTA diye multiplayer olan versiyonu var. Arkadaşlarınızla beraber gerçekçi roleplay'leri yapabileceğiniz bir oyun. O oyunu indirdikten sonra arkadaşlarınızla beraber keyifli bir şekilde istediğiniz gibi roleplay yapabilirsiniz. Bu arada gerçek hayata uygun bir oyun. Çünkü gerçek hayat para sistemidir, işlerdir, çalışmadır, her şey var oyunda. Aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye bir sürü şey var. MTA'da da eğlenip keyifli bir şekilde düşük sisteminizle oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz tamamen duygusal bir yolculuk. Brothers: A Tale of Two Sons. Bu oyun iki kardeşin babalarının hastalıklarını iyileştirmek için çıktığı macerayı anlatıyor. Ama bu macera basit bir macera değil. Her adımda, her bulmacalı, her etkileşimde kardeşlerin bağı izleyiciye güçlü bir duygu yükü veriyor. Oyun tek bir kontrollü mekanik ile oynanıyor. Yani her iki karakteri aynı anda yönetiyorsunuz. Bu tasarım sadece oyunu oynatmakla kalmıyor, karakterler arası bağı hissettiriyor ve sizi hikayenin içine çekiyor. Görsellik basit olabilir ama duygu yoğunluğu ve hikaye anlatımı grafiklerin önüne geçiyor. Yani sisteminiz ne kadar zayıf olursa olsun bu oyunu oynarken unutulmaz bir deneyim yaşayacaksınız. Kısacası sadece oyun oynamıyorsunuz. İki kardeşin yolculuğuna ortak oluyorsunuz. Eğer daha önce denemediyseniz şimdi tam olarak zamanı. Sıradaki oyunumuz videomuzun temposunu tekrar yükseltecek bir aksiyon bombası. Sleeping Dogs. Hong Kong'un sokaklarına adım atıyoruz ve suç, ihanet ve aksiyon dolu bir dünyaya dalıyoruz. Siz bir polis olarak organize suç örgütlerinin arasına sızıyorsunuz. Ama sadece polislik değil, dövüş, parkur ve araba kovalamacılarıyla dolu bir deneyim sizi bekliyor. Oyun açık dünya özgürlüğünü GTA'dan alıyor ama dövüş sistemi ve parkur mekanikleriyle fark yaratıyor. Her çatışma, her görev adeta bir aksiyon sahnesi gibi akıyor ve sizi ekrana kilitliyor. Ayrıca hikaye de boş değil. Karakterin içsel çatışmaları, ihanetler ve arkadaşlıklar oyuna derinlikler katıyor. Ve en güzel tarafı tüm bunlar düşük sistemli bilgisayarda bile akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Hong Kong sokaklarında dövüşmenin, parkurun ve aksiyonun tadını düşük sistemlerde bile çıkarabileceğimiz mükemmel bir oyun. Hazır olun. Çünkü şimdi her hareketinizin sonuç doğurduğu bir dünyanın içine giriyoruz. Hitman Blood Money.
Burada sadece aksiyon yok, strateji ve zeka var. Profesyonel tetikçi Agent 47 olarak görevlerin çoğunu sessizce tamamlamalısınız. Her adım, her hamle strateji ve planlama gerektiriyor. Suikastlarınızı fark ettirmeden tamamlamak, çevreyi kullanmak ve düşmanları manipüle etmek oyunun temelini oluşturuyor. Oyun karanlık atmosferi ve hikaye anlatımı sizi içine çekiyor. Her görevi farklı şekilde tamamlayabilir, yaratıcı yöntemler geliştirebilirsiniz. Ve en güzel tarafı düşük sistemli bilgisayarda bile akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Hitman Blood Money, strateji, gizlilik ve karanlık hikayeyi bir araya getirerek izleyiciye farklı bir deneyim sunuyor. Sıradaki oyun teknoloji ve aksiyonun efsaneleştiği bir dünya, Crysis. Tropik bir ada, gelişmiş düşmanlar ve sizi sınırlarını zorlamaya çağıran bir nanosuit. Bu oyunda sadece ateş etmek yetmez. Hızınızı, gücünüzü ve görünmezlik yeteneklerinizi stratejik olarak kullanmanız gerekiyor. Nanosuit sayesinde düşmanlar karşısında adeta bir süper asker gibi hareket edebilir, yüksek sıçramalar yapabilir ve görünmez olarak saldırabilirsiniz. Crysis aksiyon ve bilim kurgu elementlerini bir araya getirirken düşük sistemlerde bile oynanabilir. Eğer aksiyon ve teknoloji birleşimini deneyimlemek istiyorsanız Crysis sizi bekliyor. Videomuzun sonlarına doğru sizi tamamen farklı bir dünyaya götürecek bir oyunla karşınızdayız. To The Moon. Bu oyun aksiyon değil, duygular, hikaye ve unutulmaz anlar üzerine kurulu. İki doktor bir adamın hayatını geri sararak onun en büyük hayalini gerçekleştirmeye çalışıyor. Basit grafikler ve minimalist tasarım sizi yanıltmasın. Her sahne, her diyalog yoğun bir duygu yükü taşıyor. Karakterlerin yaşadığı anlar izleyicide derin bir bağ kurmanıza neden oluyor ve oyun sonunda kalbinize unutulmaz bir iz bırakıyor. To The Moon, düşük sistemli bilgisayarlarda bile sizi ekran başına kilitleyecek kısa ama etkileyici bir yolculuk sunuyor. Eğer hala daha denemediyseniz şimdi tam zamanı. Ve geldik videomuzun son oyununa. Far Cry 2. Afrika'nın geniş ve tehlikeli sokaklarında görevler ve çatışmalar sizi bekliyor. Bu oyunda sadece ateş etmek yeterli değil. Strateji, planlama ve çevreyi kullanmak hayatta kalmanın anahtarı. Ateş, patlamalar ve düşmanlar sizi sürekli tetikte tutuyor. Ama Far Cry 2'nin gerçek gücü açık dünya özgürlüğü ve rastgele olaylarla dolu dinamik dünyasında ortaya çıkıyor. Her görev, her karşılaşma farklı ve öngörülmez. Ve en güzel tarafı düşük sistemlerde bile akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Far Cry 2, aksiyon, strateji ve özgürlüğü bir araya getirerek videomuzu unutulmaz bir şekilde kapatıyor. İşte karşınızda düşük sistemli bilgisayarlarınızda bile oynayabileceğiniz 10 efsane oyun. Adrenalinden duygusala, stratejiden gizliliğe kadar her türden oyun sizlerleydi. Hangi oyun oynayacağınızı seçmek artık size kalmış. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla efsane oyunu keşfetmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de yorumlarda en sevdiğiniz düşük sistemli oyunu paylaşın. Bir sonraki videoda yorumunuzla beraber sizleri görebiliriz. Şimdilik hoşça kalın ve oyun dolu günler dilerim.